Selamünaleyküm arkadaşlar. Yağmur yet 300 pat pat devirmişler. Sonra kaldırıp çalıştırmışlar. Bir depo gibi çapa yaparken arada bir duman atıyormuşlar. Şimdi de starter çekilmiyor değil mi? Takılma yapıyor. Buna muhtemelen supap millerinde eğrilme olabilir ya da bozulma olabilir. Ya üstteki şapka da düşmüştür. Burayı ve kulbütör kapağını açıp bakacağız. Bakalım ne çıkıyor.
Yok, bakılır. Bakacak ya. Bak. O varsa var, yoksa
Şimdi bunu ilk olarak deneyelim. Vites boştadır. Bu kulbütör basıyor. Baba burada bir şey yok. Şimdi deneyelim. Kulbütör geri atmadı. Biz de sıkıştırıp sıkıştırmayı geçiriyoruz. Ondan sonra çekmeye dene. Maalesef yine sıkıştırma var. Yani sıkıştırmayı geçtim. Yine çekince yine sıkıştırma yaptı. Tam da tahmin ettiğim gibi supap yerinden çıkmış. Hatta supapın vidası da gevşemiş. Bakın. Ayar yeri kontatörü gevşeyince ayarı da kaçmış. Buna şimdi tek yapmam gereken supap ayarı yapacağım. Ardından teslimini yapacağım. İş bu kadar basit.
Çalışmıyor
Evet. Emme subabını bastık. Egzoz subabını ayarlayacağız.
Değil o hakikaten.
Hava çalışır mı ki lan? Jeneratörü çalıştırırız.
Bunların ayar miktarını bilmediğim için hafif bir boşluk bırakıyorum. Hepten bu zamana kadar hepten böyle yaptım. Bakın. Boşluğu görüyorsunuz. Bu kadar yeterli oluyor. Dün çapa motorunda göstermiştim videoda. Adamın biri bacağını, müşterinin biri, abinin biri işte bacağını yaralamıştı. Bu debriyaj kolunu hiçbir zaman iptal etmeyin ya da buraya bağlamayın. Eliniz kurtulduğu zaman anında duruyor bu. Bu yüzden çok faydalı. Bunu buraya bağlamaları sebebiyle ölenler de olmuş, yaralananlar da olmuş. Bu yüzden bu gibi makineleri hafife almayınız.
Onların üstünde var. Şurada. Onun kimi var burada? Tamam.
Şimdi egzozu bastırıp
Oraya çıkıyor. Bayağı bunu mu soktu? Eli yamuk.
emme ayarına bakıyoruz.
Hasan amca aynı bunu da çekti mi? Bir bu tüm düşmüş burada bu diye. Şey almış, koymuş patpada getirirken rahmen Hasan var tanırsın. Kıyık bile nasıl tabii. Patpada Çivi takıp kurtuldum ya.
Plastik mi bunlar?
Demir. Ve aynı oraya göre var. Ve öte çıkın değil.
Daha önce gelenlerde subap şapkaları düşüyordu, şu şapka düşüyordu, bu düşmemiş.
Bak Allah aşkına.
İşte böylelikle kısa kısa bir şekilde işi bitirebildik.
İnşallah fazla yaramaz.
7 sırada.
Muhtemelen pat pat yeni alınmıştır. Motor da zaten garanti kapsamına giriyor. Ama bunu servise götürene daha çok masraf ederler. Değil mi? Gerek yok, hallettik, bitti.
Sen de bir sibop ayarı yaptın.
Evet.
Yeşil oda Göktepe yaptı. Ne zaman lan? 3 sene önce, 4 sene önce mi ne?
Ya.
Adam 3-4 sene sibop ayarı yapalım. 2008 model motor bir defa yapıldı. Utanmıyor.
Ne?
Ne? 2008 model motor bir defa yapıldı.
Çocuk ne oldu?
Sibop ayarı
Ne bileyim mi oğlum ben?
Şimdi motor çalıştırıp deneyelim. Deneyelim mi?
Deneyelim.
Şundan şundan bak.
Tamam daha. Ve böylece Yağmur yet 300 patpatın sorununu kısa bir sürede bitirdik. Alacağım ücreti soruyorsanız 30 TL alacağım inşallah. Bunu da çok görmezler. Çok mu sence?
Yok yok.
Sağ olsunlar. Bunlar da bir şey demediler. Bu neden bu patpatlar sana çok geliyor diyenler var. Neden? Bu patpatlar sana geliyor diyenler var. Neden mi? Çünkü her evde 2-3 tane patpat bulunursa, mesela bunda 3 tane patpat var. Üçü de Yağmur modeli. Biri 10'luk, biri 7'lik, biri de 12'lik var. Bunların da 7'lik getirmişler. 12'lik patpatla getirmişler. Yine şu anda burada 3 tane Yağmur var. 3 tane, başka başka yok. İşte ne kadar bunların fazla geldiğine vurgu yapmış oldum. Bu köylerin hepsinde neredeyse her evde en az bir tane patpat bulunmaktadır. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Güle güle.